Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Egg Wars yani yumurta savaşlarımıza kaldığımız yerden Medieval haritasıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Hop, onu aldı. Neyse onu biz ikinci level yaparız. Arkadaşlar görmediğiniz yerde arka planda Haydar benim yatakta yatıyor. O yüzden dikkatim dağılabilir her an, kusura bakmayın. Konuştuğu anda sesi de gelecek, o yüzden konuşmayacağını biliyorum arkadaşlar. Neyse şimdi hemen şunu ikinci seviye yapalım. Arkadaşlar bu arada daha fazla Egg Wars istiyorsanız aşağıdan videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Ben de elimden geldiğince hızlı bir şekilde Egg Wars atmaya çalışıyorum. Şimdi burayı 20 yapıp ikinci level yapacağız. Hop şu gitmişken şuradakileri de çalayım dur. Hoppa benim şey var mı? Tamam güzel. Diğerinde iki level yapayım hemen kasılalım. İnşallah hack yoktur. Şöyle bakıyorum tekli takım olan var mı? Pink var. Biz green'dik zaten. Tamam. Şöyle hemen gidelim biraz toplayalım. Kendimize biraz blok alıp yandaki adaları kırmayı düşünüyorum arkadaşlar. Tehlike oluşturmasın diye. Bunlar kimmiş? Dur rengine nereden bakıyorduk? Ha. Bunlar şunların da orange'ın da bunlarınki nerede ya? Neyse hele buluruz. Şimdi 56 balta alacağım arkadaşlar. Overpowered mıydı? Yok, normal item. Tamam gayet iyi. Şöyle kasılalım. Bizimki direkt gitti bir şeyler almıyor ama. Pink'te çıktı. Tek kişi vardı oyunda. Pink'ten o da çıktı adam. Baktı nalet olsun dedi ya. Tek başıma oynamam dedi, çıktı. Oo bizim reis Egg'i kaplamış. Güzel, şimdi yemek almam lazım. Koşamıyorum. Şöyle yapalım. Lan ha, tamam güzel. Lan önüme geldi durdu ya. Neyse. Şöyle hemen bir tane balta alacağım. Bize gelmesinler inşallah. Bir tane kazma alacağım. Abi mouse'a ne oldu böyle ya? Şimdi şöyle yapalım. Şunu 3'ü 4. Hop şöyle yapalım. Şimdi biraz da blok için biriktireceğim. Bu kadar. Ne oluyor? Millet çıkıyor mu oyundan? Aa, Grill'in biri çıktı. Bir kişi kaldı Grill'i. Kanka ne düşünüyorsun? Kazanabilir miyiz bu oyunu? Ha?
İnşallah kanka.
Eyvallah. <laughs> Bana psikolojik destek ol kanka. Tamam mı? Şimdi ama şeye dikkat etmem. Bizimki yalnız... Oo, bizimki iyi oynuyor gibi. Kanka bak yukarıdan falan yol yapıyor. Bu da demek oluyor ki ne? Adam bize direkt gelmelerini istemiyor. Yani prof bir oyuncu arkadaşımız vardır inşallah yani. Şöyle yapalım, tamam. Şimdi ben yan tarafları kırmaya gideceğim. Çünkü tehlike oluşturabilir. Ne oldu lan? Biri çıktı bizdeki. Oha şunlar kaplıyor. Şunlara bakacağım. Dur bakayım, bu deri set falan yapmış. Ben şunları kırmaya gidiyorum kanka. Ben genelde ilk bu taraftakileri kırarım. Yalnız kırmaya gidince bizimkini patlatabilirler. O biraz sıkıntı işte. Ona dikkat etmemiz lazım. Hop şöyle gidelim hemen. Şöyle bir şey yapacağım. Buranın yolunu kıracağım kanka, bize gelmesinler. Ben zaten yani buraya dönemesem de olur eve. Sıkıntı değil yani. Şöyle.
Lan. Şu yukarı çıkayım, hop böyle yukarıdan atlayayım. Süper. Şimdi bunları kırıp şeyimiz yok ama altın elmamız yok. Büyük ihtimal. Oo, bir tane setsizdi, tamam. Kırdım. Çık oyundan, çık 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 çık. Hadi çık oğlum, uğraştırma beni işte ya. Uğraştırma ya. Heh. Diğeri içeride mi, nerede? Bir kişi mi yoksa bu? Kimdi benim patlattığım kanka? Gri, aa, bu gri. Yok gri değil, ben kimi patlattım ya? Bu ne renk abi? Black miydi neydi? Anlamadım ama galiba bitti yani. Tamam. Şimdi yemek almam lazım. Buradan diğer adaya gideceğim. Yana doğru geçmeyeceğim. Çünkü diğer taraftakiler bizim egg'i gelip patlatabilirler. Oo, bir egg daha gitti. Kimin o? Lan. Kimin gitti? Abi göremedim. Ha, gri gitmiş. Ve adamı da öldürdüler. Şimdi şöyle bizim adaya bir döneceğim abi. Ulan! Lag girdi tam var ya, ölüyordum ha. Şöyle bir şey yapacağım. Kanka tekrar bu tarafı kıracağım bu sefer de bize gelmesinler diye. Tamam mı? Şöyle yapacağım hemen yani. Yani yan taraftan biri gelirse direkt gelemezsin. Şimdi bizimki inşallah diamond falan altın açmış. Dur bakalım. Altın açtıysa altın elma yap, böyle gidelim. Yok, açmamış. Hemen şöyle bir yemek yiyeceğim. Şu tarafa yol yapacağım. Bunlar hangi takımda? Gri bu olabilir bak. Eğer bittiyse bile bence kontrol edip geleyim. Şöyle yapayım. Şöyle yukarıdan gideceğim buraya. Oha, bu kim lan? Bizim adam ne yapıyor orada? Bize bir adam mı geldi acaba? Onu mu kovalıyor? Zannetmiyorum, bayağı da az takım kaldı. 4-8 takım mı vardı? 6 kaç takım vardı bilmiyorum da. Gitti yani bayağı. Şimdi şuradan şöyle dönelim. Çok fazla yolda yapmama gerek yok. Direkt atlarız şöyle. Hop, damage'i azalalım. Şöyle bu kırıldı. Aynen bu kırılan buydu galiba. Tamam, yine en azından sağlam aldık. Şunlar kırmış burayı. Şuradan bir saklanacağım bir saniye. Şöyle bir bakacağım. Tamam, içeri girdi. Yardır şimdi. Hadi bakalım Deniz. Haydi koçum. Hop. Hop, vuramadı vuramadı. Tamam tamam tamam. Kırdık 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 kırdık. Şöyle işte bu. Gel. Bunların ikisini de düşüreceğim kanka, iyi bak. Hop hop. Lan ninja. İşte bu. Öldüm. Oha. Tamam, 12 yaptım. Yalnız şey yok. Altını açmadı bu terbiyesiz. Onu nasıl yapacağız? Şöyle bir al da şunu 2'ye koy, ben 2'de rahat ediyorum. Altı. Oha oha. Lan lan.
La oğlum gel bizimki. Kanka bu hackti ve öldürdüm. Nasıl vuruyordu? Gördü. Kanka gördün mü? Son anda şansa egg'imiz kurtuldu biliyor musun? Hiçbir koruması yok. Direkt tık diye kıracaktı. Şansa egg. Oo, birebir kaldık Haydarcan. Biz ve sarılar kaldı. Egg'leri olan. Hop hop hop. Şöyle yemek alacağım. Canım artmıyor çünkü. Şuna 5 tane yemek alsan hacı abi. Geri kalanına blok alalım. Ortaya gidip şey alacağım. Dur dur ben biraz daha diamond toplayayım. Şimdi obsidian falan yapmışlardır. Bizimki diamond'ın başında bekliyor. Bizimki hiçbir işe yaramıyor. Sadece diamond açması iyi oldu biliyor musun? Ama ben olmasam adam kanka gelirdi. Bizim egg'i kırardı. Bizim adamı da öldürürdü biliyor musun? Böyle kendini güvendeymişçesine şey yapıyor da. 5 tamam. Onu, bura biraz artsın ya. Bura niye böyle yavaş artıyor? Ben ortaya gidip bu arada şey alayım. Altın gerekiyor çünkü bize. Altın alayım da geleyim. Ve sarılar nerede? Onu da bulmamız lazım. Oha gördüm. Kanka gitsem kırarım biliyor musun? Gitsem bence ne yapayım biliyor musun? İntihar şeyi yapayım. Eşyalarımı falan bırakayım. Yani okum yayın falan var ya. Onları bırakayım. Oha ne kadar uzaklar lan bunlar. Altın var şuradan hiç riske atmayıp dönsem mi ki altın alıp?
Boş ver dön ya.
Patlatmayayım mı?
Hı hı.
Biraz uzatalım mı diyorsun?
Aynen.
Dur ortadan da biraz diamond alalım. Şöyle kendi zırhımızı falan filan. Her şeyimizi bir şey yapalım. Hop hop. Süper. Şuradan biraz daha altın alayım. Tam geliyor. Oha bize geliyor. Kanka bize gelebilirler her an biliyor musun? Hop. Hop yolu kazacağım. Oha oha. Lan lan. Hop düş düş. Lan düş. Düş. İşte bu. Demir setli yaptım kanka. Oh, gene bittiydik biliyor musun? Kanka gelse bizim adam.
Yolu kır kanka yolu.
Ha?
Yolu
Ya bu ne yapıyor? Laga bak. Kanka yok yolu kırmayacağım. Bizim şeyi de açmayacağım. Şunu açsam mı ki ya? Ya da üzüldüm hadi açayım. Tamam dur. Şimdi kendim hemen ok yapacağım. Zırh yapacağım gideceğim kanka kıracağım ya. Sinirlendim. Şöyle ok yap. Kaç tane yapacak ki ama 15 tane diyor. Şimdi zırh yapacağım şu 13 taneye. Şöyle. Da diamond kazma yapmaya gerek yok çünkü şey yapmamışlar. Obsidian yapmamışlar. Artık da yapmazlar diye düşünüyorum da. Oha yemek almam lazım. Hop şöyle yapalım. Aşağıdan biraz da altın alayım. Biraz da ok ya da altın elma yapayım aynen. 8 ol. 8 ol. Tamam. Bize gelen giden mi var? Ulan öldürem. Ulan bizimkiymiş. Allah kahretsin seni ya. Lan ben de diyorum ok niye değmedi? Galiba atamadım. Oha. Haydarcan bize geldiler.
Neredeler? Ok sesi duydum. Bizimki mi attı acaba? Yalnız bizimki set olmuş ha. Dur dur ben şey alacağım. Altın elma alacağım. Şöyle yapalım. Süper. Tamam ben gidiyorum. Kırmaya çünkü çok uzatırsak şimdi şuradan biri geliyor galiba. Çok uzatırsak şey yaparlar. Obsidian. Oğlum oku kim atıyor bize? Haydırcan. Oo gördüm. Kanka şöyle bir taktik deneyeceğim. Şuradan gideceğim. Onlara direkt gitmeyeceğim de. Ama bu yolu kırarak gideceğim yani. Şöyle. Tamam mı? Bizim buradan benim yaptığım yoldan gelmesinler bize. Hop gelen giden yok şu an, tamam. Hop şöyle gidelim. Süper tamam. Koyamadım çünkü çiçek vardı orada. Şöyle görükmemem lazım ama. Şimdi bunlar bize direkt gidip kırabilirler. Yalnız bir okta giderim. Adamların oku varsa nanayı yedik. Oo gördüm, adam yok. Çabuk çabuk çabuk. Burası sarı değil mi? Ha. Çabuk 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 çabuk. Hızlı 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 hızlı. Abi görmediler. Tamam süper süper. Şöyle şuraya gideyim de. Şöyle çıkacağım. Kanka kırdıktan sonra büyük ihtimal öldürürüz de. Hop arkadaşlar video kısa olursa işte neden kısa oldu falan filan demeyin. Oyun bitiyor abi, ne yapayım. Tamam. Bizimki lan oğlum ben kırdım kırdım. Nereye geliyorsun? Bizimki değil mi bu? Aynen. Nerede bunlar? Bunlar da bize gidiyor herhalde. Oğlum onlar da bize gidiyordur ya. Ya Allah senin abi. Bir tanesi buradaydı ama değil mi? Kırdık da. Şimdi bizim ek sıkıntı. Nerede bunlar? Kanka. Bunlar ortaya falan mı gitti acaba? Bizimki Egi korusu. Aha burada. Yo. Aynen burada dur. Kanka çok pis bir planım var. Bak şimdi ikisi de orada. Bak şimdi çünkü iki tane isim var. Gördün mü? İkisi de orada. Niye bunlar orada şey yapıyor? Deli mi bunlar? Şuraya saklanacağım. Bu tarafa gelmeye çalıştıklarında uçuracağım. Hadi bakalım. E'ye basınca kalkıyor mu lan bu? O sıkıntıymış işte. Şöyle bakayım. Diamond kasılıyorlar ya. Gitsem öldürebilir miyim sence? İkisi de set olmuş mudur?
Belki.
Risk almak lazım ama. Şuraya saklanayım bence. Daha bir kör nokta gibi geldi bana da. Diamond kası ama bunlar köylüden bir şey alıp çıkmaları lazım abi. Oha, bir tanesi demir set mi? Galiba öyle gördüm. İnşallah onlar beni görmüyordur. Hıçkırık geliyor ya. Oha, bizimki gitti. Bizimki gitti, gördün mü? Dur, yardıma gidiyorum kanka. İki kişiyle alırız. Bizimki tek başına girdi de. Oğlum geldim geldim, yettim yettim koçum, yettim yettim yettim. Bizimki nereden girdi ya? Geldim aslanım. Oğlum buradalar burada. Ne yapalım, çıkalım mı? Orayı kapatıyor kanka. Ya bizimki ne yapıyor? Bizimkinin hiçbir şey umurunda değil. Bizimki de mi geliyor? Gidiyor mu? Hop girdim. Hop. Aha, kılıç yapmamış. Kanka kılıcı yok bir tanesinin. Ama beni de 2'ye 1 alabilirler. Kazması var en azından. Şöyle bir şunu ye. Hah. Şimdi şu önce setliği alacağım. Ya da setliği değil de önce diğerini mi alsam? Oha kanka şu diğeri hack olabilir. Abi gidin. Oha öldürecek. Kanka ben kaçmış gibi yapacağım. Bunlar beni kovalarken düşürürüm artık. Şöyle ha tamam şimdi. Kanka şöyle bir taktik. Oha bir tane daha vurdukları anda öldüm. Ölmeden şöyle yapmam lazım. Ya şu sıkıntı ya. Elma yiyeceğim. Kanka arkadan dolanıyor akıllı. Ya bizimki niye gitti? Ben ona yardıma geldim. Bizimki gitti, görüyor musun? 9 tane okum var ya. Hop be. Kanka şöyle bir şey deneyeceğim. Şuradan bak. Lan bir tanesini bari düşüreyim. Oha okum bitti. Kanka düşürecek zaman okum bitti. Böyle bir şey var mı? Hop şöyle kaçayım. Onlar vurursa bir tane ölürüm. Ah, ah. Tamam kaçtık. Kaçtık be. Yemek yemem lazım. Kanka bir tane okum olsa ikisini de düşüreceğim. İki tane okum olsa. Bütün oklarım bitti. E burada altın falan da yoktur. Bizim base'e döneceğim de ok alacağım da. Bir de 2'ye 1 zor ya.
Abi şimdi onlar da ok yay yapacak. Üf, şimdi bir ton sıkıntı. Ben base'e dönmek zorunda kaldım şu an. En sevmediğim iş. Bunlar altını falan. Bunlar kendi base'ini niye bırakmış benim anlamadım. Egg'leri dururken ya. Bizimki buradan besleniyor ayrıca. Yo. Altın falan da yok burada ya. Tüh, Allah kahretsin. Bizimki geliyor da. Şöyle bir çıkalım. Oğlum benim lan benim. Bizimki kesin korktu var ya. Ok atacak bak. Bizim base. Oha biz ne kadar uzaktaymışız lan. Allah Allah. Bizim base burası değil değil mi? Yok siyah. Bir yan bizim base. Bizimki nasıl gelmiş buraya? Yol falan kırık. Blok falan da alayım da öyle gideyim bari. Hoppa. Yalnız ben burayı kırmışım. Ha bizimki şey yapmış. Ben buradan buraya atlarım diyecektim. Kanka bizimkinin yaptığını görüyor musun? Bizimkinin yaptığını görüyor musun? Bilerek egg'in etrafını açmış. Kırsınlar diye. Hadi ne yaparsan yap hadi. Bilerek egg'in etrafını açmış. Bence onlar görsün de gelsin diye de yapmış olabilir biliyor musun? Hop şöyle gideceğim, bir sürü ok yapacağım. Altın elma yapacağım. Ben de kasılacağım o zaman. Hadi bakalım. Şöyle. Heh. Şöyle. Gelirler zaten bir şekilde düşürürüz ya ben. Eminim yani. Gelen giden var mı bir yandan da şöyle bakalım. Şuradalar mıydı? Nerede? Daha ilerideler. Yok bizim o zaman yan tarafta falanlar mı acaba? Ben mi çok gittim? Bir yan çok, çünkü çok döndük yani, o kadar takım zor. Ok mu geldi bizim buraya? Elmas balta lazım. Bizimki kendi kendine ok atıp beni mi korkutmaya çalışıyor acaba? Ondan da şüphelenmedim değil yani. Oo, ortadan geliyorlar. Hacı abi. Hop. Hop vurdum vurdum vurdum. <laughs> Gel gel gel. Gel gel sarışınım gel. Gel sana aşığım gel. <laughs> Şimdi kanka nasıl vurdum gördün mü? Elmas balta lazım. Bizimki bence bizim kaybetmemizi istiyormuş gibi geldi bana. Hop hemen gelmeden, o gelmeden gelmeden. Kelpeten Ali yok gelmiyor. Ama bence ok yapmış olabilir. Boş gezeceğini zannetmiyorum ama benim altın elmam yok. O yüzden biraz altın alacağım. Demir setli gitti kanka. 14 ol 7 tane altın elma alayım tamam. Demir setliye ruhuna Fatiha oldu. Şimdi. Oha burada kim var? Ha bizimkiymiş.
Ortada kasılmaya çalışıyor da ben altın elma alıp gideceğim kanka ya. Yalnız adamlar çok pis öldü biliyor musun? Adam o kadar geliş geliş gelmeye çalışırken öl. Bizimki niye yanda bekliyor, base'i korumuyor? Ben kafama takıldı ya. Bizimki troll mü yapmaya çalışıyor? Ne yapıyor? Ben biraz daha ok alacağım bu arada. Bizimki biraz şey yapmaya çalışıyormuş gibi geldi. Hani yenilmeye çalışıyormuş gibi geldi de. Kim lan? Bizimki değil mi? Kanka nereden gelir sence şu an? Hop gördün mü? İsmi de görünmüyor ha. Beyze falan filan döndü büyük ihtimal. Bak kısa sürer dedik. İyi ki kırmışım kanka. Daha da uzun sürecekti yani. Ben biliyorum ha, bunlar uzatıyor bilerek böyle yapıyorlar. Şunu bir at gözünü seveyim şunlar ya. Şimdi biraz ayrılsam mı ki base'den? Ortaya doğru gitsem mi sence? Oku varsa düşürmesin bizi. Bir şey görünmüyor vallahi. Gidiyorum kanka ortaya. Yalnız bloğum da azmış benim ya. Hop, oha buralar ben kazdıydım değil mi? Doğru. Adamı düşürmek için kendi kazdığımız kuyuya kendimiz düşecektik. Nereye gitmiş olabilir? Hı? Bir de ben buradayken bizim Egi patlatmasın. Bizimki biraz safa benziyor. Hop şurada mı gördüm? Yok. Burada da yok. O zaman diğer tarafta. Abi nerede bu? Burada da yok. Allah Allah. Bir yere pusmuş falan olmasın. Bizim base'e geldik ya. Bizimki TNT mi var? Ya bizimki ne yapmaya çalışıyor? Bak Egg'in etrafını gene açmış. Ne yapmaya çalışıyor bu ya? Bir tane de yiyeyim de şimdi yemeğe zamanımız olur. Biz nereye gitti kanka bu ya? Yukarıdan falan yol mu yapıyorsun oğlum? Hop lan bizimkiymiş. Gitti baksana bir kanka, Allah'ını seviyorsan. Ben base'e gidiyorum, bu da gitti ya. Şey yapacağım ya, obsidian mi yapsam? Vallahi sinir oldum şu an. Hop hop hop. Son anda. Harbi harbi sinir oldum bizimkine ya. Yolu kazacağım, gelme lan. Gerçi boşver şimdi biz gitmek zorunda falan kalırız. Oh sinirim bozdu bak, vallahi sinirim bozdu. Neyse 19 tane altınım var, güzel. Biraz daha ok ya da altın elma alırım. Alırım bir dal. Adam şey mi alsak ya? Kanka pusula mı alsam adamın yerini öğrenmek için?
Olabilir.
Hop şöyle yapalım. Ben kapatıyorum, adam açıyor ya bizimki. Oo ok atıyor. Dur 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 şurada.
Nerede? Bizimki şizofren mi yoksa? Kanka şu adada ya. Gideyim mi sence? Gider düşürürüm. Ne diyorsun?
Dene bir kanka.
Düşürürse yolda bizi. Hop vallahi çıktım yola. Allah'ım! Ne yaptım lan ben? Kanka ne oldu biliyor musun? Adaya bakayım, adam gelirse düşüreyim hemen birden diye. Yana bakarken önüme bakmayı unuttum. Allah'ım o kadar da şey yaptım. Allah kahretmesin ya. Abi. Böyle bir fail olamaz ya. Ya arkadaş. <laughs> Tüh ya, hemen okla yay yapmam lazım. Ya bizimki bak. Arkadaşlar yenilirsek kesinlikle bizimkinin suçu. Bak sürekli gidip trollemeye falan çalışıyor. Şeyi açıyor. Eg'in etrafını falan açıyor. Beni sinir etmeye başladı. Gerçekten sinir küpüne döndüm şu an. Belli etmiyor olabilirim ama. Lan sen de geliyorsan gel ya. Allah Allah. Geri toparlanacağız neredeyse. Adam daha gelecek. Ok var ya şimdi hiçbir sıkıntım yok, gelirse düşürürüm diye düşünüyorum. Bizimki de şizofren gibi geziyor ortalıkta arkadaş. Şimdi yemek alacağım. Altın elma alayım. Ne yapmam lazım başka? Şunu şöyle yap. Şunu 2 al. Ben 2'de daha alışkınım. Biraz daha şey alacağım. Bizimki patlarsa vallahi umurumda değil yani. Yine de bakalım da şöyle öyle demeyelim. Tamam. 12 oldu. Tamam, zırhım falan hallettim sayılır. Hatta dur 15 yapalım da kafalığı falan da alayım. Şey ayaklığı alayım. 15 tamam güzel. Tekrar aynı olduk da şimdi çok kötü düştüm ya. Böyle bir noobluk yok ya. Oha bizimki gitti kanka oraya. Yalnız oyunu bizimki bitirirse vallahi üzülürüm. Yemin ederim üzülürüm. Şimdi blok alacağım. Bizimki bitirecek gibi geliyor oyunu ya. Yine de ne olur ne olmaz balta alayım. Hele şunu boş ver de bir saniye. Şöyle balta alayım. Şöyle bir tane kazma alayım bir yerden çıkamazsam. Hop şöyle. Zırhı çekelim hemen. Kafalığı almayacağım. Hop şöyle hızlı. Tamam. Şunları at. Şunları hemen giy. Tamam süper hemen. Adam gelir diye korkuyorum valla. Hop hop. Vallahi gelmiş. Hop. <laughs> Gördün mü kanka? Enişli elma yiyordu. Büyülü elma yiyordu yani öldüremeyecektim. Salak onu yerken ben uçurdum. GG be.
Oyunun bu kadar uzaması tamamen kendi noobluğum yüzünden. Orada düşmeseydim zaten oyunu bitirecektik. Ancak gene adamı her türlü düşürdük arkadaşlar. Adam büyük bir hataya düştü. Ben de ok olduğunu bilmesine rağmen büyülü altın elma yiyip öyle dalacaktı bana ama büyük bir taktik hatası yaptı. Zaten uçurumun kenarındaydı ve uçurduk arkadaşlar. Çok güzel bir oyun oldu. Teşekkürler izlediğiniz için. Daha fazla Egg Wars istiyorsanız aşağıdan videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.